Oyak Yatırım Mavi Giyim'le ilgili daha önce hedef fiyat açıklamasında bulunmuştu. Bunu ben sizlere başka bir videoda bildirmiştim. Şimdi Oyak Yatırım 2025 yılına dair Mavi Giyim için temettü beklentisini de paylaştı. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Daha önce başka bir videoda da Deniz Yatırım'ın Mavi Giyim'le ilgili 2025 yılına dair temettü beklentisini aktarmıştım. Ama şimdi Oyak Yatırım üzerinden gideceğiz. Ama Deniz Yatırım'ın da beklentisini bu videoda sizlerle paylaşacağım yeniden. Oyak Yatırım Mavi Giyim hisseleri için 140 liralık hedef fiyat veriyordu. Bunu 120 liraya düşürdü. 140 liradaki hedef fiyatını 120 liraya düşürdü. Ama tavsiyesi endeks üstü getiriydi. Bunu korudu. Endeks üstü getiri tavsiyesi var. 140 liradan 120 liraya düşürdü hedef fiyatını. Şimdi gelin Mavi Giyim için Oyak Yatırım'ın temettü tahminine geçelim. 2025 yılı için Oyak Yatırım Mavi Giyim'in 2025 yılında %30 dağıtma oranıyla hisse başına 4 lira 13 kuruşluk bir temettü ödemesi gerçekleştireceğini beklediğini açıkladı. Hisse başına 4 lira 13 kuruşluk bir beklentisi var. Gelin Deniz Yatırım'a bakalım. 4 lira 4 kuruşluk bir beklentisi vardı. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Oyak Yatırım'dan farklı olarak temettü verim oranı da vermişti. Deniz Yatırım %4.90'dı temettü verim oranı beklentisi ama 4 lira 4 kuruşluk bir hisse başı temettü ödemesi beklentisi var. Oyak Yatırım'da da 4 lira 13 kuruş, hemen hemen aynı diyebiliriz. Gelin Mavi Giyim'in temettü geçmişine birlikte bakalım. 2018 yılında %1.10'luk temettü verim oranıyla temettü dağıtmış. 2019 ve 20'de dağıtmamış. 2021'de %1.13 temettü verim oranı. 2022'de %1.85 temettü verim oranı. 2023'te oldukça iyi 3.98 temettü verim oranı var. Son dağıttığı temettü 2024 yılında 6 Mayıs 2024'te %2.20'lik bir temettü verim oranı var. Deniz Yatırım'ın beklentisi ne? %4.90. İki katından da daha fazla bir temettü verim oranı bekliyor Deniz Yatırım. Oyak Yatırım vermedi. Hisse başına 2024 yılında brüt 2 lira 13 kuruş, net 1 lira 91 kuruşluk ödeme yapmış. Deniz Yatırım 4.4, Oyak Yatırım ise 4.13'lük beklentiye sahip. Yani iki katından biraz daha fazla bir beklenti var Mavi Giyim için. Her iki aracı kurumda da.
Oyak Yatırım'ın dağıtma oranı da vardı. %30 dağıtma oranı beklentisi var. 2024'te %49, 2023'te %30 dağıtma oranıyla dağıtmış. Demek ki %30 gayet makul bir oran. Dağıtma oranında bir farklılık yok. Yalnız her iki aracı kurumda 2024'te dağıttığı hisse başı temettüden iki kat daha fazla dağıtacağını beklediğini açıklamış. Şimdi gelin Mavi Giyim'in finansal bilançosuna bir bakalım. Bu sefer 9 aylık değil, başka videolarda başka hisseler için 9 aylık karlardan bahsetmiştim. Bu sefer farklı bir tarih aralığı vereceğim. Daha yakın bir tarih aralığı ama yine mukayese etmek için 2024 ve 2023'teki aynı dönemleri baz alacağım. 1 Şubat 2024 ile 31 Ekim 2024, 1 Şubat 2024, 31 Ekim 2024 dönemleri arasında Mavi Giyim 2 milyar 423 milyon 530 bin lira kar açıkladı. 2 milyar 423 milyon oldukça iyi bir kar. 2023 yılında aynı dönemde ise 2 milyar 298 milyon 915 bindi. Yani %5'lik bir artış var bu sene. 2.423 bu sene, 2.298 geçtiğimiz seneydi. %5'lik bir karlılığında artış var. 1 Ağustos 2024 31 Ekim 2024 aralığında da daha kısa bir aralıkta da 737 milyon 689 bin liralık net karı var Mavi Giyim'in. Mavi Giyim finansal bilançoları hemen hemen stabil giden bir şirket. Temettü yatırımcıları ve uzun vadeli yatırımcıların da artık radarında değil portföyünde olan bir senet olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi bu baktığımız verilerle her iki aracı kurumun da tahminleri birlikte değerlendirirsek geçen sene ile bu sene arasında önemli bir karlılık artışı yok ama hani neyi baz alarak yaptılar bilmiyorum. Geçen seneye göre iki kat daha fazla bir <clears throat> temettü beklentisi var. Ama benim şahsi fikrim Mavi Giyim bu seneyi de temettü ödemeden geçmeyecek. İlla ki temettü ödeyecek. Ve şunu söyleyebiliriz, belki minimum geçtiğimiz sene miktarını ödeyecektir. Umarım yatırımcıları sevindirir ve Deniz Yatırım'ın 4 lira 4 kuruşluk ve Oyak Yatırım'ın 4 lira 13 kuruşluk beklentilerini de karşılar ve yatırımcılarını sevindirir diye ummak istiyorum. Ama Mavi Giyim temettü açıklamasını yaptığında hep birlikte ne kadar dağıtacağını göreceğiz.